İyi akşamlar Mert Bey, nasılsınız?
Merhabalar. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Oh, çok ışık ya.
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
<laughs> İyi vallahi nasıl, çok şükür.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Sizin nasıl gidiyor?
Yeni bir diziye başlıyorsunuz. Abi projesi.
Aynen. Aynen.
Biraz diziden bahseder misiniz, rolünüzden?
Abi vallahi çok heyecanlıyız. Çok güzel bir oyuncu kadrosuyla çalışıyoruz. Çok güzel bir yönetim, reji ekibi. Yani her şey o kadar inanılmaz gidiyor ki şu an. Çok şükür. O yüzden çok heyecanlıyız ya. İyi gidiyor.
Kenan Bey'in de damadı rolündesiniz. Kenan Bey'le sahneleriniz oldu mu?
Aynen, aynen.
Nasıl?
Aynen. İnşallah önümüzdeki günlerde falan olacak.
Heyecanlı mısınız?
Ya ayrıyetten bir heyecan onunla aynı sahneyi paylaşacak olmak. Bakalım, bekliyoruz şu an biz de. Bir düzenlememiz oluyor. İşte sahneye çıkıyoruz, sete çıkıyoruz falan. İyiyiz yani.
Peki efendim, Fatih Bey'e de soralım.
Merhaba. İyi
Fatih abimle
Kenan,
akşamlar arkadaşlar.
birlikteyiz bu arada. Aynen.
Mert Bey'in oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz efendim?
Evet, Mert kardeşim.
Aynen.
Harika. Zaten çok yakışıklı bir kardeşim. Çok da başarılı olacağına inanıyorum. Önü çok açık.
Eyvallah.
İnşallah daha güzel projelerde göreceğiz kendisini.
İnşallah. İnşallah. Biz de dedik bir şeyler içelim falan Fatih abimle.
Evet.
Fatih Altıkılıç.
Sağ ol.
Geçtiğimiz günlerde Kenan Sofuoğlu ile de bir işbirliğiniz olmuştu.
Evet.
Başka isimlerle de olacak mı?
Evet, Kenan Bey ve değerli evladı Zeyn Sofuoğlu, biliyorsunuz iki tane dünya şampiyonluğu var 6 yaşında olmasına rağmen. Onlarla çok güzel bir reklam projemiz oldu. Çok da güzel geri dönüşler aldık. Önümüzdeki günlerde daha farklı planlarımız ve fikirlerimiz var. İnşallah onlar da gündeme geldiğinde ilk sizinle paylaşıyor olacağız.
Peki efendim, Mert Bey'e de dönmek istiyorum. Abi dizisinin dışında tiyatro ya da başka bir çalışmalarınız olacak mı?
Ya tiyatro şu an için planda yok. Fakat çok fazla söyleniyor. Yani çevrem tarafından tiyatro denemelisin vesaire diye. Ya bilmiyorum, hani bakalım. Bir önce burayla bir başlayalım. Çünkü buranın heyecanlı, buranın temposunu kaldırdıktan sonra inşallah tiyatro kısmına da gireceğiz yani bakalım.
Evet. Peki son dönemlerde biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti de bayağı gündemdeydi. Siz de diziden ayrıldınız. O
Aynen. Ya ben oraya konuk oyuncu olarak gitmiştim. Ya orada bütün oyuncular için, bütün ekip için hakkında hayırlısı olsun oradakiler için. Oranın seti de iyiydi. Ya ben bundan birkaç sene öncesinde falan oradaydım. İyiydi yani, güzeldi oranın. Şu an yani takip etmedim en son ne oldu, ne bitti, kim girdi, kim çıktı. Fakat en son iyiydi. Şu an bir kriz mi var? <laughs>
şu an diziden çıkan oyuncular birbirini Instagram'dan takipten çıkıyor da sosyal medyadan.
Abi orası oranın bileceği iş. Biz oralara çok girmeyelim o zaman.
Peki efendim, çok da zamanınızı almayalım.
<laughs> Estağfurullah.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun. İyi
Sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
akşamlar.
Kendinize iyi
Buradayız
Çok sağ olun.
bakın.
efendim hep beraber.